Enderun Medya.
Abdullah Yıldız. Balkanlar Hâlâ Osmanlı. Uluslararası Müslüman Alimler Dayanışma Derneği, UMAD, Davet ve İrşat Komisyonu olarak Kuzey Makedonya Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Numan Efendi Aruç rehberliğinde 2022 Haziran ayında gerçekleştirdiğimiz bir haftalık kapsamlı Balkan gezisine UMAD Başkanı Abdülvahap Ekinci, Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Karataş, Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu, Doktor Muhammed Masum Vanlıoğlu, Ömer Faruk Korkmaz, Abdullah Yıldız, Ahmet Bulut, Abdullah Kılıç, Tayyip Elçi ve Saadettin Ekici katıldı. Kuzey Makedonya, Üsküp, Kalkandelen ve Gostivar, Kosova, Priştina ve Prizren, Arnavutluk, Tiran, İşkodra ve Karadağ'ı kapsayan gezi programında oldukça verimli görüşmeler ve gözlemler yapıldı. Genişçe bir rapor hazırlandı. Raporda hocalarımızın yaptığı değerlendirmelerin bir kısmını özetle paylaşmak istiyorum. UMAD'ın Davet ve İrşat Komisyonu olarak bir alimler heyetiyle birlikte yaptığımız ziyaret ilk olmasına rağmen Balkanlarda gerek halk arasında gerekse sivil ve resmi kurumlarda heyecan uyandırmış ve çok büyük beklentilere zemin hazırlamıştır. UMAD heyetinin birbirinden kıymetli hocalarının yaptıkları sivil ve resmi görüşmeler, camilerde, dergahlarda, salonlarda yaptıkları konuşmalar dinleyenler üzerinde oldukça olumlu izler bırakmıştır. Tüm görüşmelerde bu gezinin ilk ve son olmaması hep ifade edilmiştir. İlim İrşat heyeti olarak gerçekleştirdiğimiz gezide Kadim Osmanlı medrese, hafızlık ve icazetname geleneğinin Balkanlardaki köklü ve derin izlerini sürmek ve gözlemlemek geleceğe dair umutlarımızı artırmıştır. Balkan şehirleri hala Osmanlı kokmakta, camiler ve mezar taşları ecdat mührü taşımaktadır. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığımız başta olmak üzere TİKA, Maarif Vakfı ve benzeri resmi kuruluşlarımızla kimi sivil kuruluşlarımızın bölgede yaptıkları çok değerli hizmetlere yerinde ve bizzat şahit olunmuştur. Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinden ve özellikle Uludağ İlahiyat'tan mezun olup bölgede başarılı hizmetler veren Balkan kökenli din gönüllülerinin varlığı hepimizi oldukça memnun ve mesrur etmiştir.
Dolayısıyla Türkiye'deki İmam Hatip ve ilahiyatlar Balkanlı öğrencilere kontenjan artırımı yapmalıdır. Balkanlarda görev yapan imam, hatip, müezzin, muallim ve vaiz gibi din gönüllülerinin sayısal varlığı yeterli olmasa da memnuniyet verici olup hizmet içi eğitimle daha iyi seviyede yetiştirilmeleri gereklidir. Bölgede misyonerlik yapan kurumların her yıl binlerce genci eğittikleri, buna karşılık Müslümanların eğitim kurumlarının çok az olduğunu öğrenmek bizi üzmüş ve üzerimize düşen görevleri hatırlatmıştır. Bu bağlamda Türkiye'de başarılı olan özel okul sisteminin bölgeye taşınmasının yararlı olacağı görülmüştür. Balkanlardaki Müslüman toplulukların Türkiye devletine, halkına ve kurumlarına olan saygısı, güveni ve bağlılığı, ümmetin birliğini pekiştirecek, inşa edici çalışmalar yapma adına çok iyi değerlendirilmelidir. Osmanlı medeniyetinin Balkanlarda canlı olarak varlığını sürdüren kültürel, sanatsal ve sosyolojik mirası sadece turistik etkinliklerin değil, dini, ilmi, akademik ve analitik çalışmaların da konusu olmalıdır. Bu gecikmiş çok elzem ziyaretler koordineli olarak ve artarak sivil, resmi kurumlarca devam ettirilmeli, bölgedeki kanaat önderlerinin görüş ve fikirleri not edilip sonra bölgeye somut çözümlerle gidilmelidir. Bölgede Şii, Vehhabi, Katı Selefi ve FETÖ unsurlarının derin tahribatlar yaptıkları, söz konusu ayrışmalar sonucu aile birliklerinin yara aldığından şikayetle bu ihtilafı ancak Osmanlı medeniyet anlayışına sahip kucaklayıcı bir yaklaşımın giderebileceği çözümünde ittifak edilmiş, bu konuda fikir birliğine varılmıştır. Görüşülen tüm meşihat makamları, medreseler, imam hatipler, ilahiyat fakülteleri ve diğer kurumlarla alimlerin bölgede hizmet veren bütün kurum ve kuruluşlar arasında Türkiye'nin ve bir sivil inisiyatif olan UMAD'ın hakemliğine ihtiyaç olduğunu vurgulamaları çok önemli bir imkan olarak görülmüştür. Yapılan ziyaretlerin oluşturduğu kazanımlardan hareketle daha verimli projeler oluşturularak karşılıklı ziyaretlerin sistematik olarak sıklaştırılması ve verimli çalışmaların yapılmasının gereği vurgulanmıştır. İlk ziyaretlerde tespit edilen eksikler bir sonraki ziyarete kadar giderilmeli, elle tutulur neticeler alınmalıdır. Değerlendirme özetimizi duygusal bir hatırayla bitirelim. Gostivar'da bir Kur'an eğitim merkezindeyiz. Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu hocamız merkezi tanıtan hoca hanıma, "Kızım şimdi biz talebeyiz, sen hocasın," dedi. Masum hocamız da hoca hanıma sordu. "Bize ne söylemek istersiniz?" Heyecanı ses tonuna yansıyan hoca hanım, "Bizi unutmayın," dedi. Evet, Balkanlardaki din kardeşlerimizi unutmayacağız.